Çekim yasasının benzer benzeri çekerden öte bir şey olduğuna nihayet uyandık. Şimdilerde manifestlemek ya da manifest etmek adı altında yeniden revaçta. Arzu ettiği gibi bir evi olmuş mesela. Tam da vizyonlarken hayal ettiği gibi. Ama o ev hayatımızın en sıkıntılı dönemlerini geçirdiğimiz yer oldu dedi. Vizyonlarken ne kadar açık kapı bırakmamaya çalışırsanız çalışın, her şeyi hesap edemezsiniz. Evet, benzer benzeri çeker. Aynı sebeple zıt kutuplarda birbirini çeker.
Bazen
Bazen de kader ağlarını örer. Kimin kimi, neyi çektiği hikayenin bütününde anlam kazanır. Esmalarla oynamak bir çocuğun eline yemek bıçağını vermek gibidir. Esmanın yaratıcı potansiyeli çağrınızın ve o anın potansiyeline en uygun yanıtı verecektir diyor. Çünkü her esmanın içinde diğer doksan sekiz esma da var. Merhaba, Çekim Yasası iki bin altı yılında kişisel gelişimin eline malzeme olalı on yedi yıl geçmiş. Zaman içinde farklı isimler ve teknikler adı altında tekrar tekrar icat edildi biliyorsunuz. Şimdilerde manifestlemek ya da manifest etmek adı altında yeniden revaçta. Yani çok istediğin bir şeyi, bir dileği hayalinde canlandırıyorsun, yazıyorsun, çiziyorsun, enerji gönderiyorsun, minnettar oluyorsun, o oluyorsun ve en sonunda istediğini tezahür ettiriyorsun. Aslında on yedi yıl önce basılan o çok ünlü kitapta yazandan pek de farklı bir şey yok. Ama çekim yasasının benzer benzeri çekerden öte bir şey olduğuna nihayet uyandık. En azından ne hal üzereysen o hali çekersin noktasına gelebildik. Üstelik bu kadar da basit değil aslında. Birazdan anlatacağım. Bir şeyler öğrendik ama bilinç aynı yerde sayınca hayallerimizi takıntı haline getirme alışkanlığından bir türlü vazgeçemedik. Bilgi hangi bilinçle kullanılırsa ona dönüşür. Yüksek bilinçle kullanılırsa bilgeliğe dönüşür. İnsan bilinci ve bakış açısı kısıtlıyken her şeyi ister. Gerekçe olarak da her şeyin en iyisine layığım der. Haklıdır da. Çünkü insan gibi müstesna bir varlık bu kadar zor bir yolculuktan geçerken her şeyin en iyisine layıktır. Ama yanılsama işte o en iyisi kısmında. Ezbere isterken kendisi için aslında ne istediğini, neyi çağırdığını pek bilemez. Kısıtlı bilincimle kendim için en iyisi zannettiklerim hayal kırıklığına dönüşebilir. İnanın çoğu zaman da böyle oluyor. İyi ki istediklerimiz istediğimiz anda olmuyor.
Bu başlık adı altında o kadar çok örnek geliyor ki aklıma. Ama bunlar arasında en çok öne çıkan tezahür ettirme yeteneği çok yüksek olan birinin bana anlattıklarıydı. O kendisindeki bu yeteneği genç yaşlarında fark etmiş ve sonra bir dönem yaşamda arzu ettiği şeyleri tezahür ettirmeye odaklanmış. Bana bunu nasıl yaptığını da anlattı ama elbette burada anlatmayacağım. Arzu ettiği gibi bir evi olmuş mesela. Tam da vizyonlarken hayal ettiği gibi. Ama o ev hayatımızın en sıkıntılı dönemlerini geçirdiğimiz yer oldu dedi. Sonra birkaç farklı olayda daha benzer hayal kırıklıkları tekrar etmiş. Mesela eşi için vizyonladığı ve tezahür ettirdiği o işte gittikleri şehir onları inanılmaz mutsuz etmiş. Bu gibi birkaç olaydan sonra mesajı aldığını ve bir şeyleri tezahür ettirmeye çalışmaktan vazgeçtiğini söylemişti. Yani vizyonlarken ne kadar açık kapı bırakmamaya çalışırsanız çalışın, her şeyi hesap edemezsiniz. Çünkü yaşam yolculuğunun bizim için öngördüğü bir gelişim planı vardır. Ve bunlar ertelenemez dostlar. Ve aynı sebeple kader bütün kolaycılık girişimlerini bozar. Araya da derslerini sokar. Kiminin sınavı parasızlık olur. Kimininki ise kazandığı para. Para en çok tezahür ettirmek istediklerimizden biri olduğu için söyledim bunu. Hele ki son günlerde. Az önce örnek verdiğim kişi oldukça zeki ve yaratıcı bir insandı. Zaten insan yaratıcı bir varlıktır. Kimilerinde yaratıcı kanala odaklanma yeteneği daha yüksektir ve onlar biraz daha yüksek bir yaratıcı güçle çalışırlar. Bu ekranda daha önce de anlatmıştım size. Sanırım cüzi iradeyi konu ettiğimiz bir videodaydı. Burada da tekrar e, aynı şeyi anmak istiyorum çünkü yeri geldi. İbnül Arabi der ki, arif olan kişi dalda bir kuş yaratmak isterse bunu başarabilir. Yarattığı kuş dalda ortaya çıkar ve görünür olur. Fakat arif o kuşa verdiği dikkati geri çektiği an kuş yok olacaktır. Oysa külli irade yani mutlak yaratıcı her an şendedir. Yani her an iştedir, yaratımın başındadır. En ufak bir zaaf göstermeden kesintisiz yaratır. Bu yüzden izlediğimiz evren zerre kesinti olmadan ayakta durur. Oysa içinde bulunduğumuz alem her an yeniden yaratılıyor. Tek gerçek zaman dilimi an. Zaman dediğimiz şey tek tek anların peş peşe sıralanmasından ibaret. Her an kendinden sonrakinin sebebi oluyor ve kendinden öncekinin de sonucu olarak ortaya çıkıyor. Özetle yaratım anda gerçekleşir ve bizler bir tek anda canlıyızdır.
Bunu şuraya bağlayacağım. İnsan da yaratıcı bir güce sahiptir. Ama yaratıcı gücü kırılgandır. Çünkü odağı her an değişir. Dış etkilere açıktır. Diyelim ki kendim için vizyonladığım o işi tezahür ettirmeyi başardım. Ne olacak? Dileğimle çok yüksek bir enerjide buluşacağım. Ama devamında ben hep orada kalamayacağım. Hayat yine enişleri ve çıkışlarıyla devreye girecek. Odağımı dağıtacak. Ve sözde hayalimdeki işi yaparken gerçekte çalışma ortamım belki bana hayatı zehir edecek. Aynı şey ilişkilerimiz için de geçerli değil mi? Hangi ilişki sonsuza kadar aynı tatta devam ediyor, aynı seyirde devam ediyor? Biz tezahür ettirmeye harcadığımız enerjiyi kendimizle ya da diğerleriyle olan ilişkimizi iyileştirmeye harcarsak işi çok daha sağlam bir yere bağlamış olacağız aslında. Yani geleceğe odaklanmak yerine şu ana odaklansak, canlı olanın enerjisiyle bir sonraki anı yarattığımızı sürekli hatırda tutabilsek. Ne demiştik? Her an kendinden sonra gelenin nedenidir. Öyleyse şu anı nasıl geçirdiğim çok önemli. Enerjimi dilekleri vizyonlamaya mı harcıyorum yoksa elimdekini büyütmeye mi? Bakın, şükür enerjisi bile yön değiştirebilir. Olabilecek bir sürü kötü şeyi kafamızda ya da dilimizde sıralar, ondan sonra da bugünümüze çok şükür deriz ama arka planda korku vardır. Fakat yaşamına sahip çıkıp gerçekten mutlu olduğunu hissederek şükrettiğin zaman fonda elindekini büyüten bir enerji vardır. Yani sen ne hal üzereysen bir sonraki an için o halden bir yaratım gerçekleştirirsin. İşte tam da bu sebeple eksik bilgiyle, dar bakış açısıyla ayağıma dolaşacak şeyleri vizyonlamak yerine kendi bilincimi, hayata bakış açımı geliştirmeye odaklanmak kesinlikle daha akılcı duruyor. Çünkü bu kısım benimle ömür boyu kalacak. Bu kısmı, bu yeteneğimi ömür boyu kullanacağım. Vizyonladıklarımınsa sonu nereye varacak belli değil. Üstelik mutluluk beklentisini bir ilişkiye, paraya ya da bir eve bağlamak zaten pek sağlam bir yatırım gibi görünmüyor. Evet, diğer yandan şunu da görüyorum. Tırnak içinde manifest etme teknikleri kişinin bakış açısını ve andaki halini de değiştiriyor bir yerde. Yani dileğin gerçekleştiğinde hissedeceğin o mutluluk ya da haz duygusuna odaklanıyorsun, o olmaya çalışıyorsun. Yani bir çeşit frekans yükseltme antrenmanı gibi bir şeye dönüşüyor.
Ama bir objeye, bir duruma, bir insana, olaya odaklanmak yine de saplantıdır. Bu videoyu hazırlamadan önce mesela ben vizyonlama tekniklerini anlatan içerikleri şöyle bir inceledim. Şu tarz ifadeler var mesela. Bir anlığına birlikte olmak istediğin kişiye odaklan. Onun bir tek seni sevdiğini, gözünün senden başka hiçbir şey görmediğini hayal et. Nasıl hissedersin diye soruyor. Bayağı yükselirdim herhalde. Şımarırdım muhtemelen. Şirazem kayardı diye düşündüm ben. Birlikte olmak isteyeceğim kişi ise burada neredeyse bir robot konumunda, dikkat ederseniz. İlişki istiyorum ama tek kişilik besleniyorum. Onun hayatı, istekleri, seçimleri yok. İradesi yok. Beni seçecek ve beni mutlu edecek. Ben enerjimi buna harcarken bir başka insanın enerji alanına da bunu empoze ediyorum. Böyle bir çalışmanın bir insana mutluluk getirmesi mümkün mü sizce, soruyorum. Bir başka örnek başka bir alandan esma çekme ritüelleri. Dilek için olsun, şifa için olsun, korunma için olsun. Amacınız ne olursa olsun temkinli olun. Daha önce de anlatmıştım. Esmalarla çalışmak dikkat ister. Aslında dikkat ister ifadesi burada çok kifayetsiz kalıyor ama siz sanırım beni anlayacaksınız birazdan. Esmalar yaratıcı potansiyellerdir. Onlar zaten hayatımızın içindedir. Esmalarla oynamak bir çocuğun eline yemek bıçağını vermek gibidir. Çocuk derken kendim dahil hepimizi kastediyorum. Alemdeki şaşmaz organizasyon şemasına bizim yaptığımız müdahaleler bir yerde şuna benzer. Elindeki bıçağı kontrolsüzce oraya buraya sallayan bir çocuğun yarattığı tehlikeye. Sıkça verdiğim bir örnek var. İbnül Arabi'nin günümüz şarihlerinden olan Ekrem Demirli'den dinlemiştim bunu. Her esmanın içinde diğer doksan sekiz esmanın da bulunduğunu söylemişti. Esmalar hem aslına delalet eder hem de esasına delalet eder. Yani bu söz esmalar duruma göre davranırlar anlamına geliyor. Bu da bizi kuantum dolanıklığa getiriyor. Onun örneğiyle ilerleyeceğim. Diyelim ki şifa istiyorsunuz, başladınız Şafi esmasını çekmeye. Şifa talep ediyorsunuz, hem de çok güçlü bir şekilde ve en acil tarafından. Esmanın kendisi zaten tabiatı gereği çok yüksek bir yaratım potansiyeli barındırıyor. Üzerine bir de kendi odağınızı, içinizdekileri, nefesinizi, ısrarınızı koydunuz. Çalışmanız o anki duruma ve yarattığınız gerilime hizmet edecektir.
Kiminin şifası iyileşmektir, kiminin şifası ölümdür, kiminin şifası zorluk, daha da güçlük çekmektir diyor Ekrem Demirli. Haksız mı? Siz şifa istediniz ama bunu zamana ve akışa bırakmadınız. Enerjiyi gerdiniz. Esmanın yaratıcı potansiyeli, çağrınızın ve o anın potansiyeline en uygun yanıtı verecektir diyor. Çünkü her esmanın içinde diğer doksan sekiz esma da var. Esma doğrudan aslına delalet etmeyebilir. Konunun esasına delalet edebilir. O an için gerçek şifa her neyse ona hükmedebilir. Ki bilincimiz yeterince açılmadığı zaman o an için neyi neden yarattığımızı anlamak da oldukça zordur ve kaotiktir aslında. Peki ne yapalım? Hiç mi bir şey dilemeyelim? Elbette dileyebiliriz ama dürüst olun, bir şeyi oldurmak için vizyonlama çalışması yapmak takıntıdır. Yaşam süreç odaklıdır. Elimizin altındaki her şey, muhatap olduğumuz her şey sahnedir, dekordur. Biz bunlarla hemhal olurken içimizdeki gücü ve güzelliği ortaya çıkarırız. Ama kalkıp sahnenin dekorlarını yiyerek beslenmeye çalışırsak bir arpa boyu yol alamayız. Hayat sürece odaklandıkça zaten güzelleşir. Bazen en zor zamanların içinden geçerken bile olağanüstü güzel dayanışmalara, bunun yarattığı kalpsel büyümeye tanık oluruz. Ben şahsen hayatımdaki en anlamlı anları böyle zaman dilimlerinde topladım. Elbette zor zamanlara dönmeyi, zorluk yaşamayı falan dilemiyorum. Ama zor zamanların büyük aydınlanmalara, anlayışa vesile olduğunu, şefkati çok büyüttüğünü de biliyorum. Buna defalarca tanık oldum. Ama ne zaman ortaya çıkıyor bu güzellik derseniz, zorluklarla kavga etmeyi bıraktığınız zaman çıkıyor derim. Yine de dilek dileyeceğiz elbette. Ama çok diretmeden, tutturmuş gibi defalarca tekrar etmeden, daha genel bir çerçeveden ve mümkünse tezahür ettirme sanatlarına bulaşmadan. Belki derin bir nefes alıp tek seferde isteyip sonra verdiğimiz nefesle evrene salıvererek. Sıkışınca dua ederek. Eğer dileğiniz yolunuzdaysa en doğru zamanda sizi zaten bulacaktır. Siz yaşamaya bakın. Yaşamınızı iyileştiren, kalitesini artıran tek bir şey vardır. Sürekli tekrar ettiğim gibi süreç odaklı yaşamak. Yani üretmek, gelişmek, yaşamdan bu yolla haz almak ve diğerlerine nazik davranmak. Hayatla kavga etmeyi bırakmak. Hepsi bu kadar. Olabildiği ölçüde ama her gün biraz daha ilerlemeye çalışarak. İnanın hayat çabanızı görecektir ve sizi destekleyecektir. Bu hal üzere olduğunuz zaman zaten gök kapıları her an açıktır.
Akışta yaydığınız enerji bir sonraki anınızın yaratımına hizmet eder. Siz akışın işine karışmadığınız için o sizin adınıza en güzelini, en hayırlısını seçer. Ne demiştik? Cüzi irade kırılgandır. Odağınızı çektiğiniz anda yaratımını ortada bırakır. Külli irade ise her an iştedir ve ihtiyaç sahibini ihtiyacıyla buluşturur. Evet, benzer benzeri çeker. Aynı sebeple zıt kutuplarda birbirini çeker. Çünkü onlar da aynı şeyin iki ucudur. Bazen de kader ağlarını örer. Kimin kimi, neyi çektiği hikayenin bütününde anlam kazanır. İşte hayatın sırrı da, çekim yasasının sırrı da burada gizlidir. İlahi eş zamanlılık her zaman ihtiyaç sahibini ihtiyacı olanla buluşturur. Sen bu ihtiyacı tanımla yeter. Bunu sözde değil, varoluşunla tanımlayacaksın. Dileklerinle, ritüellerinle değil, yaşama verdiğin tepkiyle, yaptığın seçimlerle tanımlayacaksın. Bir anlığına o olmaya çalışarak sistemi kandıramayız. Dilekler, ritüeller motivasyon aracı olabilir. Ama bel bağladığımız yaratım araçlarına dönüşürlerse hüsranla sonuçlanabilirler. Yaşadığımız her şey dönüşümümüze hizmet eder. Vizyonlasak da vizyonlamasak da. Çünkü asıl olan bu yolculuğun yapılmasıdır ve bu sebeple kader ağlarını örer. Ve bu plan dahilinde şöyle bir yayın yaparız adeta. Beni tamamla. Çekim yasası bu doğrultuda çalışır. Her zaman eksik parçama çalışır. Beni yaşam derslerimi tamamlayacak deneyimlere doğru çeker. Ki o da zaten bana benzer. Bu yüzden eş zamanlılığı, yani neyin neye denk geldiğini, neyin neyi çektiğini çözümleyebilmek bilincin açıklığıyla mümkün hale gelir. Büyük resmi çözümleyebildiğimiz ölçüde ortaya çıkar. Bu sebeple olmakta olan şeyin bizim için en hayırlısı olduğunu bazen fark edemeyebiliriz. Bilinç darken eş zamanlılık kaotik görünür. Mesela son zamanlarda şu gibi şeylere tanık oluyorum ama lütfen bu vereceğim örneği herkes için bir prototip olduğunu varsaymayın, öyle dinlemeyin beni. Bilinci oldukça açık, inancı yüksek, büyük ölçüde yaşamla birlikte akabilen insanların başına bazen çok zor işler gelebiliyor. Bakıyorum hiç de öyle bir enerji yaymıyorlar hayata. İnsan ister istemez şaşırıyor. O zaman bunu ne hal üzereysem onu çekerim yasasıyla nasıl açıklayacağız diye düşünüyor.
Bunun açıklamasını ve yanıtını zaman veriyor dostlar, hem de pek uzatmadan. O insanlar o deneyimden çıktıklarında öyle bir dönüşüyorlar ki, yeri geldiğinde Elif gibi dimdik ayağa kalkıyorlar, yeri geldiğinde sorgusuz sualsiz esneyip bükülebiliyorlar. Peki burada ne oldu? Çekim yasası burada da çalıştı aslında. Bu kişi böylesi bir sıçramaya hazırdı. Çünkü böyle büyük deneyimler korkuları temizler. Ölüm yeniden doğum enerjisiyle bilinçte büyük sıçramalar yaratır. Aynı senaryo başka bir yaşam oyuncusuyla farklı bir şekilde de sonuçlanabilirdi elbette. Buradaysa yüksek bilgeliğe dönüştü. Yine benzer benzeri çekti. Dediğim gibi bunlar münferit örneklerdir. Tanık olduğum için burada paylaşmak istedim. Öyleyse yaşama verdiğimiz tepkiler bir sonraki anımızı çekiyor. Neyle muhatap olduğumuz değil, ona nasıl karşılık verdiğimizdir belirleyici olan. Bir şeyleri manifestlemeye çalışmak yerine süreç odaklı yaşayın. Başınıza gereksiz çoraplar örmezsiniz böylece. Gereksiz ayrıntılarla, takıntılarla vakit kaybetmezsiniz. Hem de kendiniz için, geleceğiniz için sağlam bir altyapı oluşturursunuz. Başından beri bilinç açıldıkça deyip duruyorum. Bu mutluluğun kalıcı formülü gibi bir şeydir. Bilincin seviyelerini, bu seviyelere hangi duyguların eşlik ettiğini bir videoda anlatmıştım size bu ekranda. Açıklamalara linkini de bırakıyorum. Burada da kısacık sadece yüksek bilinç düzeylerinden bahsedeceğim. Çünkü onların tabiatı bir şeyleri manifest etme düşüncesine, fikrine uymuyor. Şöyle ki, olmasını istediğiniz bir şeyi kendinize çekmeye çalışırken varoluşun diğer kısmını da reddetmiş oluyorsunuz. Yüksek bilinç düzeylerinde ise iyi kötü ayrımı yok, kapsayıcılık var. Mesela sevgi bilinci. Gerçek anlamda koşulsuzluktan bahsediyor bize. Parayı, aşkı, iyi talihi bulmaktan bahsetmiyor. Elindekini sevmeyi öğrenmekten bahsediyor. Fakat diğer taraftan yüksek bilinç düzeylerinin güzel bir yansıması oluyor. Enerjiniz öyle akışkan, öyle kapsayıcı bir hale geliyor ki zaten ona benzeyen şeyleri hayatınıza çekiyorsunuz. Hem de hiç manifestlemeden. Bugünlük de benden bu kadar. Arketiplerle dönüşüm yolculuğumuz Mayıs ayında da sürecek. otuz Nisan için yeni bir eğitim açtık. İlgilenenleri bekliyorum. Detaylarını da bu videonun açıklamalar kısmında bırakıyorum. Bana İnstagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Güncel eğitim ve etkinliklerimi takip edebilmenin en kestirme yolu İnstagram hesabımı takip etmeniz. Ama e, aranızda biliyorum sosyal medya kullanmayanlar var. Ekrandaki mail adresime de yazabilirsiniz. Size dönüş yaparım.
Önümüzdeki hafta görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.